kanunun birinci etapındayız. Ve bundan sonra bir geçtiğimiz daha var. Şehristan ve yani Merşan mağaralarına giden bir yolumuz var. O e, ara geçit birinci etapla. ikinci atap birbirini ayırmaktadır. Birinci etap yaklaşık 800 metre bir kanyon alanı. İkinci etap ise 3,5 kilometre 4 kilometre uzunluğa sahip. İkinci etapta ise insanların kanyondan geçme e, şeyi yok, e, kurtuluşu yok çünkü oluşan yüzlerce metre yükseklikte olan bir kanyon. Ama birinci etap İnsanlar yüzerek buradan geçebiliyor. Ee, yaklaşık 800 metre daha önce de yüzerek geçmiştir bu kanyonu. Bugün yine şoförlerimizle beraber 76 artı 4 şoförümüzle 80 kişilik masrodayız. Yazın bu sıcak günlerinde serinlemek isteyenler için harika bir lokasyon. E, kilometrelerce uzanan bu kanyon Türkiye'nin en büyük kanyonlarından bir tanesi. Son günlerde yağın yağmurun etkisiyle e, rengi biraz e, bulanıklaşsa da serinlik isteyenler, temiz hava isteyenler, yemyeşil bir doğa isteyenler için harika bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz. Sanchez! Sanchez!